Efendim mutlu akşamlar diliyorum. Yeni yayın döneminin ilk programında Dinamit'le tekrar karşınızdayız. Mücahit Birinci, hukukçu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Latif Bey.
Öztürk Yılmaz, Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Latif Bey.
Murat Sarı, Konsensüs Başkanı. Efendim korona ile mücadelede neredeyiz? Neyi doğru yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz? Özellikle Ankara'dan hiç iyi haberler gelmiyor. Şuradan devam edelim Öztürk Bey. Yani ücretsiz maske dağıtılması ve sokaklara dezenfektan konulması önerisi aslında iş yerlerinin girişinde bu zorunlu biliyorsunuz. Yani e, ama bu ücretsiz maske dağıtımı tekrar gündeme gelmeli mi, yoksa insanlar bir lira idare ediyorlar mı maskeyi?
Yani bence olmalı, yani belediyeler de vermeli. E, hükümet de maskeyi dağıtmalı parasız. Ben de şahsen maske alamayan insanlar biliyorum. Bir de yani bazen bakıyorum böyle pratik olarak bunun bulaşmama ihtimali sıfır gibi bir şey yani. O kadar karşılaşıyoruz ki yani bir yerde bulaşmasa diğer yerde bulaşacak. Yani yani kaçış yok.
Kaçış yok diyorsunuz.
İşte onun ona ne yapacaklar? Mesele o. Şimdi işte okullar mesela muhtemelen eğitime devam edemeyecek. Belki iş yerlerindeki mesailer evden yapılmak zorunda kalacak. Yani bu uzun bir süre alacak gibi geliyor bana. Çok uzun bir süre alacak. Aşı bulunsa da uzun bir süre alacak. Bu insanların davranışlarını değiştirecek. Yani insanlarda şey, yaşama dair bir sevinç gitti. Geçiştiriliyor her şey. Yani düğün, evet.
Yani korona nedeniyle mi gitti yaşama dair sevinç?
Evet. Aynen öyle.
Başka şeyler mi söylemek istiyorsunuz?
İşte yani ekonomi tabii, ekonomi üst üste geldi.
Yani
İnsanlar işsiz, çoğu insan işini kaybetti. Ekonomi daraldı. İnsanların kredi kartı borçları var, faturalar geliyor. Şimdi okullar açılıyor, bir sürü masraf gerekiyor. Yani çok sıkıntı var insanlarda. Tabii bu da bu da her şeyin başı sağlık diyoruz. Bu da onun üzerine binince insanlarda böyle bir şey oldu. Yani genel olarak, küresel olarak insanlarda mutluluk düştü. Mutluluk oranı
Türkiye ile ilgili değil bu, yani bütün dünya ile ilgili diyorsunuz.
genel düştü. Tabii Türkiye'de de düştü. Dünyanın her tarafında insanlar sıkıntıya girdi ama mesela işte bazı ülkelerde işte Amerika otuz milyon işsiz oldu. Şimdi onu Trump toparlamaya çalışıyor sürekli. Türkiye'de de işsizlik inanılmaz arttı. Artık insanlar yani bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyorlar. Yani bence böyle giderse, yani iki üç yıl böyle giderse dünyada çok umursamazlık da başlayacak. Yani ne olursa olsuna gelecek ve belki de toplu ölümler olacak ve ekonomide çok büyük bir düşüş olacak. İnsanlar aç, aç, artık biz lüks değil açlığı konuşuyor olacağız genel olarak.
Evet, e, komplo teorileri var zaten o e, konularla ilgili çok fazla. Pandemiyle nelerin geleceğine ilişkin e, çipli yaşama, hatta e, paranın ortadan kalkacağı kartlı yaşama falan dönük. Trump Ee, Amerika seçimleri var e, Kasım'da biliyorsunuz.
üç Kasım.
Bence o da hata yapmamaları lazım.
Aşıyı bulduklarını söylüyor ve e, herhalde bir iki aya kadar da hikaye de kalmaz. Amerika aşıyı herkesten önce uygulamaya başlıyoruz diye bir açıklama yapabilir.
Yani şey de dünyada da tek mesela bu, bu şimdi İngiltere'de okullar başladı.
Yok böyle bir şey.
Yüz yüze eğitim başladı. Çocuklar gidiyor okula. Bakıyorsunuz sokaklarda maske kullanan yok. Amerika'da mesela bakıyorsunuz, daha dün ben C N N International'da canlı izledim. Trump iniyor uçaktan. Bin kişi var, maske göremiyorsunuz. Şimdi Amerika ile Türkiye arasında seyahatler var. E şimdi o kadar şey ki uçak artık seyahatler başladı. Yani bu bam, şimdi Türkiye'yi ne kadar izole ederseniz edin, dışarıyla açık hale gelirse bundan kurtulmak mümkün.
Evet. Peki. Söz sizdeyken o zaman hemen konuya geçelim. Ben yine ilk sözü size vermiş olayım.
Estağfurullah.
Şimdi Fransa ve Yunanistan e, Türkiye'ye karşı e, adeta bir soğuk savaş başlattı ve bu <coughs> soğuk çatışmayı da e, her an e, sıcak bir Türk-Yunan savaşına çevirme arzularından bahsediliyor.
Evet. Hı hı.
E, Türkiye ile Yunan, Yunanistan savaşa ne kadar yakın sizce Öztürk Bey?
Yani e, Yunanistan'la, ben hep söylüyorum, Yunanistan'la biz er veya geç bir sıcak çatışma yaşayacağız. Çünkü Yunanistan e, Türkiye'yi adeta Ege'de bo- boğmak istiyor. Akdeniz'e de, Doğu Akdeniz'e de burnunu sokmak istiyor. Şimdi daha önce de ben mecliste daha bu olaylar olmadan bir basın toplantısı yaptım. Çünkü Doğu Akdeniz'de yüz yirmi iki trilyon metreküp gaz bulundu. Bu ne demek biliyor musunuz? Bizim şimdi Karadeniz'de bulunan üç yüz yirmi milyar metreküp, burada yüz yirmi iki trilyon metreküp.
Avrupa'ya otuz kırk yıl, elli yıl yeteceği söyleniyor bu gazın.
Evet. Şimdi şöyle düşünün, Türkiye'nin yıllık e, doğal gaz tüketimi şu anda kırk yedi milyar metreküp. Doğu Akdeniz'deki gaz Türkiye'ye gelmiş olsa e, Karadeniz'de bulduğumuz gazın üç yüz seksen bir kat fazlası, dolayısıyla seksen bir yıl Türkiye'ye yetebiliyor. Yani o kadar büyük. Yani üç yüz seksen, e, seksen bir yıl o gazı mesela Türkiye alsa hiçbir ülkeye bağlı kalmaz.
Evet.
Dolayısıyla büyük bir rezerv bulundu. Yunanistan, e, müsaade ederseniz böyle tek madde madde gitmek istiyorum anlaşılması için. Yunanistan Ege'de taraf. Çünkü Ege iki özel bir yer.
Evet.
E, orada taraf. Ama Doğu Akdeniz'de Yunanistan asla taraf olamaz. <coughs> Çünkü Yunanistan'ı ilgilendiren Doğu Akdeniz'de bir konu yok.
Münhasır ekonomik bölge e, iddiası geçersiz. Yunanistan'ı dolayısıyla muhatap almak yanlış. Yunanistan'la hiçbir şey konuşmamak lazım. Yunanistan'ı muhatap aldığımız zaman Yunanistan oradan pay elde edecek ve Türkiye
Yani şu anda Türkiye'nin diyalog arayışlarını e,
diyalog arayışlarını ben doğru bulmuyorum. Çünkü baskı var Türkiye'nin üzerinde. O baskı olduğu için de diyalog arayışı devam ediyor. Ve Yunan, şunu yapmaya çalışıyorlar Latif Bey. Ben isterseniz şifreyi çözeyim.
e, kaldığınız yerden devam edin ama e, sıcak şeyler, gelişmeler var. Şimdi NATO mesela anladım.
Ama işte bunu anlatmadan, şimdi şöyle Latif Bey, bunu anlatmadan şu anda boş konuşuyoruz.
O zaman orayı
Biz olayın gerçek boyutu nedir? Niye Yunanistan orada iddia ediyor? Niye e, Fransa oraya müdahale ediyor? Bunu anlamamız lazım ki bu olayı nasıl çözeceğimizi bilmemiz lazım.
tamam, hızlı bir şekilde anlatın, buyurun.
Şimdi düşünün ki Çin geliyor, diyor ki ben Marmara Denizi'nde tarafım diyor. Çin'in Marmara, bizim Marmara'da bir taraf olma ihtimali var mı? Sıfır. Yunanistan'ın da Doğu Akdeniz'de taraf olması ihtimali yok. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Peki bu neden bu gerginliği tırmandırıyorlar? Yunanistan'ı orada taraf yapmak için, taraf yaptıktan sonra Türkiye ile diyalog çerçevesinde masaya oturtmak için, masaya oturduktan sonra Türk Yunanistan'a orada hak iddia etme meşruiyeti sağlamak için ve ondan sonra da Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesinden Yunanistan'a pay vermek için yapıyorlar bunu. Bak bu çok açık. Önce tansiyonu tırmandırmak istiyorlar. Aman savaş olmasın bir şey olacak diye Yunanistan'la Türkiye'yi bir araya getiriyorlar. Masaya oturtuyorlar.
Ama kabul etmedi. Sizin dediğiniz olsa mesela
Efendim oluyor işte bak açıklama yapıyor, diyor ki diyaloğa hazırız. Diyalog kiminle diyalog? Yunanistan'la niye diyalog yapacağım ben orada?
Yani Doğu, Türkiye'de Doğu Akdeniz'i değil sadece Ege'yi görüşürüm seninle diye mi ısrar etmeli?
Şimdi şöyle, bunlar niçin bu gerginliği tırmandırıyorlar? Bilerek tırmandırıyorlar. Niye? Yun, ta, gerginliği tırmandıracaklar ki Yunanistan'ı orada taraf etsinler. Taraf edebilmek için yapıyorlar. Ve taraf yaptılar şu anda. Yunanistan'la yok NATO Genel Sekreteri arıyor. Bir taraftan Trump arıyor hem Yunanistan'la hem Doğu Akdeniz'i. Aman arabulucu orada deconfliction zone diyorlar. Yani çatışmamazlık alanı e, yaratalım, teknik görüşmeler yapın. Ya biz bize ait olan bir bölgede Yunanistan'la niye bunları yapalım biz?
Yunanistan oturmayacağım diyor işte, onu soruyorum ben de.
Ya bir o da taktik. Adam sanki hakkı var. Balıklama atlaması gerekirken bir de orada kabadayılık yapıyor. Ben oturmuyorum diyor bakın. Bir de yani oradan sanki gelip Çin Ege'de diyor ki ben Türkiye ile oturmam diyor sahaya diyor. Orada benim hakkım var der gibi bir şey.
Türkiye'nin yanlış yaptığı bir politika mı var burada?
Hükümet şunu yapması lazım. Acilen Doğu Akdeniz'de bizim münhasır ekonomik bölgeyi koordinatlarıyla birlikte ilan etmesi lazım. Bunun Navtex'le falan hiçbir alakası yok. Televizyonlarda Navtex'le Doğu münhasır ekonomik bölge karıştırılıyor. Hiç teknik olarak ya bunu deniz hukukçular gülüyor ya.
Yani bir, bunun da ekranın da bir kalitesi var. Yani ne, ne alakası var Navtex'le? Navtex bugün ilan edersiniz şurada. Üç gün burada ben seyir sefer yapacağım. Üç gün burada arama yapacağım. Dördüncü günü kaldırırsınız. O da gelir sizin dibinizde navtex ilan eder. Çünkü sizin ekonomik bölgeniz yok. Yani Türkiye'nin kara sınırları olmamış olsaydı İranlılar gelip örneğin Van'da ben burada tarım arazisi işlemek istiyorum dediği zaman ne diye karşı çıkacaktık? Ta, kardeşim senin sınırı yok ki diyecekti. Denizde de sınır olur. Biz deniz sınırımızı münhasır ekonomik bölgeyi ilan edeceğiz. Koordinatlarıyla birlikte kapı gibi Yunan Birleşmiş Milletler'e bildireceğiz. Burada da kamuoyunu hükümet aydınlatacak. Herkes de onun arkasında duracak. Durmak zorunda. Çünkü bu kritik ülke meselesidir. Şimdi Türkiye'nin kudreti mi yok? NATO'nun ikinci büyük ordusu. Biz o zaman kara sınırlarımızı niye ilan etmişiz? Niye ilan etmişiz ki? E, ilan etmeden de İranlılar gelip Van'da bir şey yapsa zaten müdahale ederiz. Niye ilan etmişiz? Sınırlar, deniz sınırları önemli. Nasıl ki Karadeniz'de münhasır ekonomik bölgeyi ilan ettik. Şu anda orada gaz bulduk. O gaz bize ait, kimse bir şey diyemiyor. Ee, Akdeniz'de de benzer şeyi yapmamız gerekiyor. Bunların sonu gelmeyecek. Fransa özellikle orada şirketleri var. Total şirketi var. İtalya'nın Eni şirketi orada. ExxonMobil orada. Nobel şirketi orada. Petrol aramalar ve gaz aramalar yapıyorlar ve orada yüz yirmi iki mi, trilyon metreküplük gaz bulundu. Petrol var.
Yani Doğu Akdeniz şeyde Doğu Akdeniz'de diyorsun biz münhasır ekonomik bölgemizi ilan edelim.
Evet.
Ne olacaksa olsun.
Girdiği anda da bizim kendi sınırımızı taciz etmiş, tecavüz etmiş olur. Ona da e, oraya sokmayız. Yoksa e, bizi masaya oturtacaklar. Bize ait olan bir alanda Yunanistan'la paylaşmak zorunda kalacağız ve bu bize zarar verecek. Yani bunu Türkiye mecburen bunu zaten hükümet ilan etmek zorunda kalacak. Ha, bugün ilan etmeyecek, on gün sonra ilan edecek. Çünkü gelişmeler onu gösteriyor. Yunanistan, Yunanistan gerçekten çok iğrenç bir strateji izliyor Türkiye'ye karşı. Fransa'nın iğrenç e, siyaseti de e, Yunanistan'ı orada taraf kılmak, kendi e, ala, e, araştırma yaptığı şirketlerin araştırma yaptığı alanların Yunanistan'ın eline geçmesini sağlamak.
Ama Türkiye'nin diyalog çağrısı, Türkiye'nin diyalog yapması Doğu Akdeniz'deki haklarımızdan vazgeçeceğiz anlamına gelir mi?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti şimdiye kadar her zaman e, bir konferans kurulsun. Paydaş ülkeler kimlerse onlarla bir konferans kurulsun. Bunu gazı e, ortak çıkaralım ve bundan herkes faydalansın tezini savunuyor.
Kıbrıs Rum yönetimi e, kendisi araştırma yaptığı için e, Kıbrıs Türklerini e, muhatap kabul etmediği için Türkiye'nin tezi şu, e, doğru, e, şu ana kadar diyor, biz bunu diyor tek başınıza çıkaramazsınız.
E, gelin bunu birlikte çıkaralım ama o Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle alakalı bir konu.
Tamam. Tamam, Türkiye'de Yunanistan'a herhalde demiyor ki gel sen de Doğu Akdeniz'de e, petrol çıkar, gaz çıkar demiyor.
Yok. Öyle işte öyle ki bundan otuz sene kırk sene önceki Türkiye değil. Türkiye'nin o sahadaki varlığı dahi işte Fransa'ya uçak gemisini getirtiyor oraya.
İşte ilan ettiği zaman Türkiye bugün farklıdır diyeceğiz.
Ee,
Çünkü mesela demin ne söylediniz? bin dokuz yüz kırk yedi e, Paris Anlaşması değil mi?
evet, yirmi üç ve kırk yedi, evet.
E, kırk, kırk yedi Paris Anlaşması.
Lozan Paris.
Bizim Doğu Ege adalarının e, uluslararası hukuka göre silahlandırılması gerekir miydi, gerekmez miydi? Silahsızlandırıl, silahsızlandırılmış Yunanistan hepsini silah, silahlandırdı. Şimdi Türkiye güçlüyse o gücünü bu bölgeyi ilan ederek gösterecek. Yoksa Yunanistan'la diyalog adı altında oturup buraları konuşarak değil. Pazar.
Öyle o zaman bir evet.
Şurada şu harita çok güzel. Bakın mesela Karadeniz'deki o e, deniz alanındaki sınırımız doğru.
Evet.
Ege'de de Yunanistan'ın iddia ediyor ki Türkiye'nin hemen kara sınırının dibinden, ama biz diyoruz hayır kardeşim bak o, o da doğru. Ama Akdeniz'de ilan edilmiş bir sınırımız yok. O tamamen şu anda birilerinin çizdiği bir şey.
Çizdi ama bu işte hani e, hedef hede, e, hede, hedef bu.
O mesela onu resmileştirdiğimiz anda bizim olacak.
Fakat e, bu hedefe Karadeniz tamam. Marmara zaten bizim. Ege'de sorunlar var. Şimdi altı milden on iki mile çıkaracağım diye Yunanistan e, kaşıyıp duruyor ama savaş sebebi Türkiye yıllar önce bu kararı almış zaten. Şimdi Doğu Akdeniz'de de Türkiye işte bu haritayı gerçekleştirmek için çaba harcıyor.
İşte o şimdi mesela on iki mile çıkardığı zaman bu bir savaş sebebidir Türkiye dediği zaman bu doğru bir siyasettir. Bu doğrudur. Biz mesela böyle olması lazım.
Söylüyor zaten.
Doğrudur. Bakın ben destekliyorum. Doğrudur. Olması gereken budur. Ama Akdeniz'de şu gördüğümüz alandaki o çizim, millet şöyle zannediyor. Ya bak burası da bizim. Ya burayı ilan edip deklare ettiğin anda bizimdir.
Tamam.
Burada biz e, yaşıyoruz. Burada bir savaş çıksa Almanya'ya dokunacak mı, Fransa'ya dokunacak mı? Kime dokunacak? Bakın onların sürekli emperyal olarak boyunduruluk aldığını, altına aldığı o Kuzey Afrika, Orta Doğu, Yunanistan, Türkiye. Fransa'ya bir zarar var mı? Veya Avrupa'da başka bir ülkeye bir zarar.
Kârı var ama bakın Murat Bey. Mesela şimdi e, hayır işte onun için diyoruz.
Hakkı var mı? Benim merak ettiğim şey o.
Hakkı olmadığı için gelip orayı ilan etmemiz lazım.
Hakkı, e, tamam.
Bakın mesela Alman, Fransa'nın şöyle bir şey.
Ben sizi anladım.
Neden neden önemli onlar için biliyor musunuz? Diyelim ki orayı oraya getirip Yunanistan'ı soktular.
E, petrol şirketleri vardı, onun için önemli.
Sadece o değil bakın. Sadece o da onunla da kalsa iyi. Diyelim ki o mavi alana getirdi, e, Yunanistan'ı soktu. Ve Yunanistan orada pay verdiler. Ve bir şekilde Yunanistan oradan bir pay kap, kaptı. O deniz alanının üstünde de otomatikman Fırat'ı da onların eline geçmiş oluyor. Yani Yunanistan Ve Avrupa Birliği'nden dolayı Fransa, İtalya Fırat'ını kullanacak. Yani Fır denizin üstündeki böyle bir çizgi çekin yukarıya doğru. O yukarıyı da onlar kullanacak.
Tamam.
Yani siz yukarıda da uçamayacaksınız. Adamdan izin almak zorunda kalacaksınız. E, o, oradan Libya hattınız çökecek.
Okey, bakın ben ben bunları, bunları kimse vermez onları bu hak.
Libya'ya gitmek için oradaki Saraç zaten sallantıda. Oraya...
Ya
Sadece Yunanistan mı acaba burada Türk düşmanlığını e, üretmeye çalışanlar, yoksa Avrupa'nın e, birçok kesimi ya da en azından Almanya, Fransa mı, aşağıda da Mısır, İsrail mi? Öztürk Bey, Birinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'yi işgal edip Irak'ta, Suriye'de, e, Orta Doğu petrollerine el koyanlar yüz yıl sonra Akdeniz'de o kadar büyük bir enerji yeniden ortaya çıktığında yeni bir Sykes-Picot peşindeler mi?
Yani doğru söylüyorsunuz. Yani Türk, bir Türk düşmanlığını körükledikleri doğru. E, şimdi şöyle bir şey, yani e, özellikle iki bin ondan sonra bu Orta Doğu'da her şey değişti. E, Akdeniz'de de değişiyor. Akdeniz'e mesela hep Rusların, biz tarih kitaplarında okurduk, derlerdik ki, derdiler ki işte Rusların en büyük hayali Akdeniz'e inmek, sıcak denizlere inmek. Rusya Suriye Savaşı'yla ve Suriye'deki e, siyaseti çok iyi değerlendirdi ve Akdeniz'e indi. Deniz limanı elde etti orada. E, Şu anda ikinci limanını elde etmek istiyor. Libya'da elde etmek istiyor. Bakın, Rusya Libya'da deniz limanı kuracak. E, Askeri liman kur- kurmak istiyor. Ve Rus Putin her krizi fırsata çevirdi. Osetya ile çevirdi, Abkazya ile çevirdi, Donetsk bölgesini aldı, Kırım'ı aldı e, ve e, enteresan işte Ermenistan'ı kullanarak e, orada yaygınlaştı, iyice orayı güçlendirdi.
Kırım'ı aldı.
Şimdi e, bakıyorsunuz Suriye'de e, Akdeniz'e indi. E, o öyle geliştirdi. Şimdi Fransa e, işte bu, bu Yunanistan'ı kullanarak, orayı kullanarak, e, oradaki e, durumu kullanarak Akdeniz'e iyice, Doğu Akdeniz'e yayılmak istiyor Fransa'da. İtalya e, Eni şirketini kullanarak orada gaz çıkarmak istiyor. Ya dünyada bu bölge yeniden böyle bir şekilleniyor.
Rusya ne kadar Türkiye'nin e, arkasında bu konularda hiç ses sedası çıkmıyor.
Hiç değil, hiç değil, sıfır, hiç değil.
Yani
Hiç kimse Türkiye'nin arkasında yok. Bakın Türkiye bu, bu alanda yalnız. Ee, işte Libya'da Saraç kaldı. Ee, Filistin'de Hamas vardı. O da işte şimdi başka bir yola girdi. Ee, bir de işte şey kaldı, yani çok böyle alt gruplar kaldı. Yani kendi yakın coğrafyasında çok ciddi bir şey var. Mesela biz yıllardır Azerbaycan'ı hep diyoruz ya şu Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs'ı bir tanı diyoruz. Tanımıyor. Efendim tanırsak bizim de hani Karabağ var ya, onlar da gelir Karabağ'ı tanırlar diye korkuyordu. Ne oldu? Ermenistan savaşı açtı. Karabağ'ı aldı. yedi tane rayonu aldı ve şimdi orada savaş yürütüyor. Ya bu coğrafyada devlet nasıl kurulur, devlet nasıl ayakta tutulur, nasıl toprak kazanılır? Biz en çok toprak kazanan bir milletten geliyoruz, Türk milleti. Unuttuk sanki.
Bak mesela şimdi Suriye'de dört tane alanımız var. E bunları Türkiye'nin acilen mesela birleştirmesi lazım. Kardeşim herkes her yeri kapıyor ya. Sen birleştireceksin, tek idare olacak. Suriye,
Ama şimdi Türkiye Öztürk Bey sürekli savunmada kalan e, bir ülke pozisyonundan iki bin ondan itibaren e, atak yapan, işte dış politikasında belirleyici olan bir ülke konumuna gelmedi mi?
ben o konuda farklı düşünüyorum Latif Bey.
Yani biz e, şimdiye kadar şu anda e, kaç ülkede, bildiğim kadarıyla yedi ülkede Türkiye'nin askeri üsleri var.
Bu konuda ben farklı düşünüyorum. Bakın mesela İran e, iki bin on yılına kadar İran neredeydi ya? İran sadece e, hatta Körfez Savaşı'ndan önce İran kendi sınırlarının içerisindeydi. Körfez Savaşı oldu, geldi Bağdat'a yerleşti. Reji, yani mezhep kanalıyla Bağdat'a yerleşti. Sonra İran geldi e, Hizbullah'la Lübnan'a yerleşti. İran geldi Yemen'e yerleşti. İran geldi e, Suriye'ye yerleşti. Yani sadece Türkiye açısından bakmayın. Rusya geldi Akdeniz'e indi. Rusya geldi Suriye'ye yerleşti. Amerika geldi her yere yerleşti. P K K bile geldi devlet kuruyor.
Tamam. Türkiye'de var bu söylediğin yerlerde, öyle değil mi Mücahit Bey?
İşte ya elbette olacak tabii ki.
Yani
E, ama e, şimdi bizim amacımız ne? Bir e, bütün olup biteni bir yere oturtabilmek. Yani bir noktaya oturtabilmek. Şimdi bu kadar haklı olduğumuz konuda e, biz adım atarsak Türkiye'nin faydası ne olur? E, emin olun iç kamuoyu da bu.
yani siz ısrarla diyorsunuz ki Doğu Akdeniz'de münhasır ekonomik bölgeyi bir an önce ilan etsin Türkiye diyorsunuz.
Çözüm bu. Çözüm bu. Başka ben bir çözüm bulmuyorum. Mesela Rusya güçlendiği için yalnız kalmıyor. Ve Amerika çok güçlü, yalnız değil. Almanya çok güçlü, yalnız değil. Yani illa güçlenince yalnız olacak diye bir şey yok. E kaldı ki biz burada Türkiye'nin güçlenmesini istiyor, istediğimiz için bu öneriyi getiriyoruz.
İşte bir nihai hedef bir Amerika gibi, bir Rusya gibi, Almanya gibi güçlenmek değil mi?
Evet.
Hani bir anda sen e, yani bir yaşındayken bir anda yirmi yaşına gelemez kimse.
Şöyle Latif Bey, Latif Bey şöyle biliyor musunuz? Bak mesela Putin olsa ne yapardı?
Şu anda Türkiye Türkiye güçlü değil mi şu anda?
Şu anda Putin olsa ne olurdu biliyor musunuz? Diyelim ki Putin bir anda Gürcistan'da bir akılsız yönetim bir anda bir hamle yaptı.
Evet.
Bakın bir hamle yaptı. Pat diye Abkazya'yı, Osetya'yı kaptı. Ukrayna'da yönetim bir hata yaptı. Putin gitti Donetsk'i işgal ettirdi. Bir hata yaptı, Kırım'ı aldı. Yunanistan şu anda hata yapıyor, Avrupa Birliği hata yapıyor ve biz derhal oraya çökmeliyiz. Münhasır ekonomik bölgeye oturmalıyız, burayı da ilan etmeliyiz. Yani böyle güçlenilir. Ben onu demek istiyorum.
İşte İdlib'de, Cerablus'ta, ondan sonra Afrin'de bir hata yaptılar. E Türkiye oraya, orada şu anda Türkiye.
Ne güzel. Hayır, ne güzel bakın.
Evet tabii.
Kötü diyen var mı? Bu ne güzel. Ama şimdi burada olması gereken nedir? Bir ileri daha adım atması lazım. Bu bölgeleri birleştirip tek meclis, tek idare yapması lazım. Yarın Suriye müzakere edip federasyona geçerse bölgeler olacak. Burası da tek bölge olur. Türkiye'ye yakın olur. Ha ayrıldığı zaman da ayrılır.
Peki Öztürk Bey, şu da şu da doğru değil mi? Yani şimdi bir anda Avrupa Birliği'nin tamamını karşına almak yerine, NATO'yu karşına almak yerine, Birleşmiş Milletleri karşına almak yerine önce tezlerini anlatarak biz uzlaşmacıyız, uzlaşmayan Yunanistan e, imajını yerleştirdikten sonra tepesine binmek daha mantıklı değil mi?
O Ege'de olur. Doğru. Ege'de taraf olduğu için doğru ama o Ege'de Yunanistan taraf olduğu için o uzlaşmazlık taraf, biz de tarafız Ege'de diyebiliriz onu.
Ama işte onu onu Akdeniz'e taşıyor
Ama Akdeniz'de niye diyelim?
Latif Bey, hiçbir varlık gösteremediler ya.
ve Ak
Yunanistan Kıbrıs'ta neredeydi? Yunanistan neredeydi?
Ama işte ama orada bakın o zaman rahmetli Ecevit ve rahmetli Erbakan, Allah ikisine de rahmet eylesin.
Yunanistan çekti bıraktı sahayı. Evet. Allah rahmet eylesin.
Orada milli bir siyaset takip ettiler. Ee, gerçekten Türkiye tarihinde çok önemliydi. Biz orada bir toprak elde ettik ve ikisine de Allah gani gani rahmet etsin. Ee, orada bir boşluk oluştu ve bunlar onu değerlendirdiler ikisi.
Evet.
Çöktüler oraya ve koalisyon olmasına rağmen e, arkasında durdular. Kamuoyu da arkasında durdu, bunu yaptı. Benzer şey şu an için de geçerli. Ben Latif Bey'in söylediği bir şey var, katılıyorum. Yani Kurtuluş Savaşı'nda bize cephe açanlarla şu andaki Akdeniz'dekilerin hepsi aynı.
Yunanistan bin dokuz yüz otuz ikide devlet olarak e, kuruldu. bin sekiz yüz otuz ikide. Yunanistan'ın kurulmasında üç devletin imzası var. İngiltere, Fransa ve Rusya. Tamam mı?
Evet.
E, bugün bakıyorsunuz Rusya sessiz kalmış. Tamam mı? İngiltere sessiz ama aslında neler çevirdiğini Fransa'yla biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Fransa'yı sürmüşler o ülkelerden e, Avrupa tehdidiyle, NATO tehdidiyle e, Türkiye'yi sindirmeye çalışıyorlar.
Yani bir de şunu da söylemek lazım. Bakın biz millet olarak bu coğrafyada hiç baş eğmedik. Yani Türk milleti en zor zamanda hiç kimseye baş eğecek bir millet değil.
Doğru.
Yer kürenin aslanıyız biz. Yer kürenin neresine giderseniz gidin, bir Türk'le karşılaştığınız anda orada mutlaka kilit bir noktadadır. Ya bu, bu bundan emin biz eminiz ama an gelir stratejiyi doğru uygulamak zorundayız. Elbette yani biz canımızı bile feda ederiz. Ya bu bizim millet kadar kendi bayrağına, kendi ülkesine, kendi değerlerine sahip olan, bakmayın siz içerideki şu siyasi çekişmelere falan. Yarın bir şey olduğu zaman herkes onun arkasında.
E başka bir şey tabii.
Ama
Ya işin bir başka boyutu da siz şimdi yeni kurulan bir partinin genel başkanısınız. Şu program süresince konuştuğunuzun yarısı kadar bu konularda ben e, muhalefet partilerinin e, konuştuğuna tanık olmadım. Yani e, ana muhalefet olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun son sözü size vereyim. Konuşmak ister misiniz Muharrem İnce ile ilgili?
yani şimdi şöyle, yani o artık kendi bileceği bir şey. Ben, benim yani konuşabileceğim bir konu değil. Ben
Hayır, siz de C H P'den dışlanmış bir siyasetçisiniz.
yani ben ben benim mücadelemle o, o ayrı, o ben açık açık cepheden savaşarak, meydan savaşı vererek dört yıl süren bir mücadelenin sonucunda bir bahaneyle ihraç edildim.
Ee, o da kendini...
Ben Oradaki savunduğum düşünceleri şimdi kurduğumuz partide gerçekleştirmek için program yaptık. Onu gerçekleştirmenin derdindeyiz. Yani ben şahsen siyasette şuna inanıyorum. Burası er meydanıdır. Kim kendine güveniyorsa çıkar, halk destekler veya desteklemez. Ama şunu görüyorum, yani özellikle AK Parti'den Muharrem Bey'e dönük çok büyük bir sempati var. Ve bir an önce kuracaksa kursun partiyi şeklinde bir şeyin olduğunu da görüyorum. Bunun, <laughs> bunun, onun beklentisi.
Yani AK Parti'den sempati olması Muharrem Bey'in e, davasında ya da ilkelerinde haksız olduğu anlamına gelmez.
Hayır, o ayrı bir şey.
AK Parti doğal olarak mesela şimdi e, Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan da e, parti kurdular.
Yani rakibin bölünsün diye yapabilir.
C H P'de onlara çok sempatiyle yaklaştı.
Aynen öyle.
Yani siyasi olarak öyle ama hani şunu yapmaya çalışıyorlar da yani hani AK Parti Muharrem İnce'ye işte e, sempatiyle bakıyor.
Katılıyorum, katıl, katılıyorum, katılıyorum.
Onun için C H P'liler Muharrem İnce'ye oy vermez ya da vermemeli gibi, desteklemez gibi bir tavır var bir kesimde ama
Aslında kendi stratejileri yani bunu öne çıkartmak bir propaganda biçimi.
tabii e, fakat şöyle Muharrem İnce gibi C H P'den rahatsız olan seçmen yok mu?
Evet.
Ben şuna inanıyorum. Türkiye'de artık bir e, yeni dönem başlamalı. Yeni dönem başlamadığı sürece de hiçbir zaman Türkiye'de dirlik düzen olmayacak. Çünkü çok büyük kavga var. Kutuplaşma, kutuplaşma. Bu hepimizi boğuyor. Yani artık Türkiye bu pandemiden sonra e, insanlarda da yeni bir bilinç seviyesi oluştu. E, isterseniz sokakta kime sorarsanız sorun. Hiç kimse kendi partisinden memnun değil. Ama hiç kimse. Yani belli azınlıkları ben e, tenzih ediyorum. Onlar yani onlar memnunlar. Ama büyük bir şey var siyasette, değişim var. Mesele bunu anlayabilmek ve bunu yönetebilmek. Şimdi biz eskinin malzemeleriyle yeni bina kuramayız kardeşim.
Evet.
Bir de sürekli böyle yenilmiş insanları siyasete empoze ederek de siyasette hiçbir değişim yapamayız. Bıraksınlar artık e, bu yeni dönemi gerçek manada olması gerektiği gibi şekillendirelim. Çünkü Türkiye'nin hem içeride hem dışarıda inanılmaz mücadele etmesi gereken alanlar var. Ve bu alanlar öyle kolay alanlar değil. Ee, Allah muhafaza, şimdi bakın biz Suriye'de ordumuz orada. Ee, Irak'ta üslerimiz var ta eskiden kalma. E, Libya'da askerimiz var. Akdeniz'de diken üzerindeyiz. Yani dışarıda diplomasinin yönetilmesi lazım, içeride ekonominin yönetilmesi lazım.
Peki.
Burada da biz Yenilik Partisi olarak iddialıyız. Ee, inşallah burada farklı bir e, şey çıkarırız. Kucaklayıcı, kapsayıcı, çatışmacı değil de daha uzlaşıcı bir dille Türkiye'ye lazım olan budur bence. Artık bundan sonra bu, bu lazım.
Peki. Efendim teşekkür ediyorum Mücahit Bey, Öztürk Bey,
Teşekkürler.
Sağ olun.
Murat Bey, çok sağ olun.